Arkadaşlar merhaba, bir altcoin videosunda yine birlikteyiz. Çok fazla zamanım aldığı için altcoin videoları çekemiyorum. Bazı işlerim var yoğun. O yüzden biraz gecikmeli hareket ediyoruz. Avax'la başlayalım yine arkadaşlar. Avax ne yaptı? 14.8 dolarlara kadar, şuralara kadar yükseldi. Üst hacim bölgesinin üstüne doğru attı. Burada kırmızı bölgeye kadar geldi. Daha önce de bakın burayı doğru işaretlemişim. Yani buralara doğru gelebilir ya da buralardan aşağı inebilir demiştim. Bir önceki videoda, ne zaman? Pazartesi günü çektiğimiz videoda yukarısını bekliyordum ve yukarısı geldi. Şimdi buradan böyle aşağı doğru bir hareket, yani buluta doğru bir hareket bekliyoruz. O da zaten şu an Kijun'un altında. Nerede? Şu anda 14.200 seviyelerinde. Burada 14 dolar seviyelerinde doğru gelecektir. 13.978'e. Hatta burada bir 13.731'e gelirse buradan sert bir tepkili tekrar böyle yukarı doğru gitmeye çalışacaktır. Ardından böyle buluta doğru yaklaşacaktır diye bekliyorum. 9, 10, 11 dediğim gibi şu tarihlerde, yani cuma, cumartesi, pazar günü arkadaşlar buralarda bir yerlerde yön belli olacak. Ya buradan sert düşecek ya buradan sert çıkacak. Hangisi olursa aşağı mı gider yukarı mı gider kestirmek biraz zor. Ama açık söylemek gerekirse ben burada aşağı gideceği yönde düşünüyorum. Çünkü buralarda böyle order bloklar var değil mi? Dolayısıyla burada AVAX'ı 12 dolarlarda görebiliriz. Tekrardan yukarı gidebilir. Benim alım yerlerim daha önce de söylediğim gibi buralarda dizili. Buralar gelirse alırım. Eğer burada 12 dolardan bir yerden dönerse Bitcoin ya da Ethereum buradan alırım. Ama baktım ki Bitcoin Ethereum dönmedi. AVAX buralara geldi. Biraz daha beklerim. Dönüş yeri nereyse oradan alırım. Aster'e baktığımızda arkadaşlar en son böyle bir çizim kalmış. Buradan böyle hareket eder demişim. Hemen hemen aynı hareketi yapıyor zaten gördüğünüz gibi. Burada buluta doğru 73.41'lere doğru bir hareket bekliyorum. Burada hareketini gerçekleştirse burada daha aşağılara gelebilir. Aster benim hala beklediğim bu ilk çıkış yeri olan 0.5'li seviyelere doğru gelecektir diye bekliyorum. Buralara alım emirleri dizdim ben. Olası bir sert düşüşte buralar gelirse alırım. Baktık ki olmadı. Buralardan bir yerden döndü. Kontrol noktasından döndü. Buradan bir yerden döndü. O zaman buradan bir yerden alırız Aster'i de. Acelemiz yok. Altcoin'lere bağlanmamak gerekiyor. Bunlar babamızın oğlu değil. Düşerse alırız, düşmezse almayız. Eğitimlerde anlatıyorum arkadaşlar order block mantığını. Bakın burada bir order block var. Tam burada bir yerde. Buralarda da order bloklar var. Dolayısıyla burada hype'ın tekrardan böyle aşağı doğru gelmesini bekliyorum. Ama bazı altcoin'ler dediğim gibi gelmeyebilir. Bazıları buralardan bir yerden yukarı gidebilir. Dolayısıyla buralar belki de dip noktalardı. Bunu tamamen kestirmek mümkün değil. Bir bakarsınız çok sert bir düşüş olur. Buranın da altına gelir. Dersiniz ki o biz buraya emir koymuştuk. Buranın altına gelmez diye düşünmüştük. Buradan döner diye düşünmüştük dersiniz. Bir bakarsınız 19 dolara düşmüş. Hatta bir bakarsınız 10 dolara düşmüş. Bunu kestirmek çok zor arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar nakitte kalıp mantıklı bir yerden alım yapmak her zaman çok daha doğru bir eylemdir. Yani siz burada trene binmeye kalkarsınız. Bakın daha önce söyledim. Buralarda trene binmeye kalkarsınız. Buralara geldiğinde burası size lollipop olur. Çubuğu böyle aşağı iner. Sıkıntı çıkar. Anlatabildim mi? O yüzden panik yapmadan alım yapmak gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla kaçan bir şey yok. Piyasa bir yere kaçmaz. Yani eğer piyasa kaçtı, ben bu yükselişi kaçırdım filan diye ağlıyorsanız bu piyasadan uzak durun, batarsınız. Paranızın tamamını kaybedersiniz. Bazı arkadaşlar o kadar panik ki yukarı doğru çıkınca Hocam yükseliş kaçırdık, tren kaçtı falan filan deniliyor. Aşağı dönünce hocam tuzak dip mi geliyor? Aynı cümleleri aynı kişiler söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu mantıktan çıkın. Bu şekilde trade yapamazsınız. Para kaybedersiniz. Piyasa bir yere kaçmaz. Bak buradan hype gider böyle 30 dolarlara, buradan bir çakarlar 10 dolarlara, 20 dolarlara, dersin ki eyvah yandım ben bittim dersin. Anlatabildim mi? Dolayısıyla piyasanın mantığına gün gün bakmak gerekiyor. Stoplu gitmek gerekiyor. Kontrollü gitmek gerekiyor. Öyle hemen uçtum, kaçtım, öldüm tarzı şeylerden uzak dur. Her videoda sanki dedeymişiz gibi nasihat veriyoruz. Hype burada ne yapabilir arkadaşlar? 26'ya gelebilir. Tekrar böyle 1.27'ye deneyebilir. Tekrardan böyle buluta doğru bir hareket yapacaktır. Dediğim gibi buradan buluttan destek alacak ya da bunun altına inecek. Buralar nereler? Bakın 9, 10, 11 buralar bahsettiğim tarihler. Linke baktığımızda arkadaşlar en son buralardan bir yerden bu şekilde düşüş bekleriz demişim. Buralara gelmemiş. Biraz da yukarı gitmiş 14 seviyelere. Oradan düşüşe başlamış. Şu anda da 13.542 linki de böyle dediğim gibi bulut seviyelerine bir yerlere bekliyoruz. Buraya 9.10'a bekliyoruz. Acelemiz yok. Kaçan eden bir şey yok. Suya baktığımız arkadaşlar Sui'de çok anormal işler gerçekleşti. Yani pek çok altcoin burada üst hacimle gelirken Sui inanılmaz bir hareketle 2 dolarlara gitti. Yani 1.40'tan 2 dolarlara gitti arkadaşlar. Dolayısıyla bazı arkadaşlar burada üst hacimde satmış olabilir. Sonra buraya gelince eyvah kaçtı bilmem ne, keşke erken satmasaydım diyebilirler. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani siz diyelim ki burada üst hacimden sattınız ama burada da kırmızı bölge vardı. Asıl bizim satış yerlerimiz neresi? Kırmızı bölge. Bazen üst hacim. Bazen ne oluyor? Üst hacimden aşağı doğru dönüyor. Genelde böyle oluyor. Bazen de böyle istisnai olarak yukarı gidiyor. Kırmızı bu bahsettiğimiz Fibonacci seviyelerine geliyor değil mi? Siz eğer buradan satmadıysanız ya da şuradan bir yerden sattıysanız daha da yükseldiyse eyvah kaçırdım, daha erken sattım, keşke satmasaydım falan filan, o mantığı da unutun. O mantık da yanlıştır. Siz nereden çıktınız? Buradan mı çıktınız? Şuradan mı çıktınız? Arkanıza bakmayacaksınız. Nakitte bekleyeceksiniz. Yani tekrardan buradan çıktım şuradan girim dersin. Aa biraz daha yükselir dersin. Şurada bir de ekleyeyim dersin. Tamam mı? Bu daha da yükselecek dersin. Buradan böyle aşağı bir iner dersin ki zarardayım, ne yap? O yüzden bu tarz hareketlerden uzak durun arkadaşlar. Bakın burada kırmızı bölgenin üstüne geldi. Güçlü bir sat yaktı. Burada tekrardan böyle 1.81'e kadar indi. Tekrar 2 dolarlara geldi. Bakın burada inanılmaz bir hareket var. Yani inişler çıkışlar normal değil. Buradan arkadaşlar bakın %11 düşüyor. Aynı noktadan tekrar yukarıya arkadaşlar %9,5 yükseliyor. Burada testere dediğimiz hareket gerçekleşiyor. Şu anda nerede? 1.86'da. Artık bu yavaş yavaş böyle 1.82'ye doğru tekrardan Kijun bölgesine gelecektir. Kijun'un altında tutunamazsa burada Golden'a gelecektir. Golden'a belki destek alıp burada Bulut'a doğru yaklaşabilir. Tekrar 1.80, 1.85. Bulut'a geldiğinde 9-10 gibi bakacağız. Yani burada eğer daha sert düşüp şurada üst hacime gelirse ki burası zaten kırılgan bir yer. Burada böyle aşağı doğru tekrardan görebiliriz. Sanki tekrardan bu yükselişi verebilir arkadaşlar. Bakın burada bir order blok var tam bu bölgede. Şu şekilde çizelim. Burada bir order blok var. Dolayısıyla bu order bloklardan bir tanesine gelip yukarıya doğru hareketini verebilir. Ögen Layer'e baktığımızda arkadaşlar Ögen Layer Golden'a kadar geldi. Ben şuralardan almıştım daha önce söylediğim gibi. Bir arkadaş da buradan aldı. Çok güzel yerlerden sattı. Yorumlarda görüyorum inanılmaz kar eden arkadaşlar var. Teşekkür edenler var. Mail atanlar var. Sonuçta biz burada anlatıyoruz. Siz de işlem alıyorsunuz arkadaşlar. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben bir şey diyemem. Ama videoları dikkatli dinleyenler ciddi anlamda kar ediyor. Şimdi Ögen Layer aslında böyle yukarı doğru fırlasaydı diyecektik ki evet altcoin rallisi başlıyor. Gerçekten de bir dönüş oldu. Ama Ögen Layer ne kadar yükseldi arkadaşlar? Bakın burada dip noktadan buraya %38 yükseldi.
Güzel bir yükseliş değil mi? EigenLayer'in normalde buradan böyle 2x falan yapması gerekirdi, eğer gerçekten bir yükseliş olsaydı. Dolayısıyla burada ne kadar güzel yükselse de aslında EigenLayer bize bunun bir rally olmadığını, sadece geçici bir yükseliş olduğunu göstermiş oldu. Şimdi burada indikatör güçlü al vermiş durumda. Tabi bu biraz da aşağı gelirse bu sinyal kalkabilir. Mum kapanışını görmek lazım. Buradan tekrar 0.42'ye 0.4'e kadar yükselebilir. Buralarda takılıp buradan destek alıp yukarı gidebilir arkadaşlar. Buradan aşağıda gelebilir. Kaçmış mı peki? Kaçmamış değil mi? Şu an 0.41'de. Biz nereye kadar düştüğünü gördük? 0.35'i. Arada ne kadarlık bir fark var? Bakın şuradan şuraya aralık ne kadar? %20'lik bir fark var. Uçuk kaçık bir fark yok. Zaten daha önce de söylemiştim. Bakın bu altcoin nereden geldi? 2 dolardan geldi. Yani buradan bile 5x yapma potansiyeline sahip hala. Tekrar söylüyorum. Buradan böyle fırlayıp gidebilir ama gördüğünüz gibi çok da yukarılara gitmiş değil, değil mi? Buradan daha önce de söylediğim gibi tekrardan burada yeşil bölgeye gelip Ichimoku bulutundan aşağı bir anda 28-25 bölgesine kırarsa da hiç şok olmamak gerekiyor. Ha, buralar gelirse ben dedim ki buralarda benim emirlerim dizili, güçlü alırım. Şurada aldım zaten, şuralarda bir yerde sattım. Çok hatırlamıyorum nerede sattığımı. Buralar gelirse arkadaşlar buradan bir yerden güçlü alırım, beklerim. Yani buradan 0.25'ten bırakın 2 dolarları, şurada 0.75'lere 1 dolarlara gelse bile burada 4x yapar. Bu da zaten yeterlidir bir trade için. Yani böyle boğa moğa bekliyorsunuz ya. Bazı yeni gelen arkadaşlar hala soruyor. Hocam altcoin boğası gelecek mi? Bunu defalarca anlat. Bakın boğa dediğimiz şey sepet yapıp alıp beklemek değildir. Bunu Twitter'dan öğreniyorsunuz. Yanlış öğreniyorsunuz. Boğa dediğimiz şey böyle büyük sert düşüşlerde buralarda bir yerlerde alıp şuralarda bir yerde 3x ile 4x ile satmaktır. Bu nereye kadar düştü? 0.51'e düştü. Nereye kadar çıktı? 1.5'a çıktı değil mi? Tam 3x yapmış şurası. Boğa budur arkadaşlar. Burada 3x yakalarsınız. Sonra buradan düşmüş mü? Nereye gelmiş bu? 0.34'e gelmiş değil mi? Boğa nedir biliyor musunuz? Burada işleme girersiniz. Bu nereye gider? Hadi 2'ye geçtik arkadaşlar. 1.5'a gittiğini düşünelim. Bu buradan tekrar 5x yaptı mı? İşte sana boğa budur. Yani sen burada 1000 doların var diyelim. Burada 1000 doların 3000 dolar yaptın, getirdin 3000 doları da burada koydun. Spot'tan bahsediyoruz bakın. 15.000 dolar yaptın. Ne oldu? Senin 1000 doların burada 15.000 dolar oldu. Sabrettin. Ne kadar sabrettin? 3 ay. 3 ayda 1000 dolar 15.000 dolar yapma ihtimalin var. Ama sen sabırsız biriysen buralarda böyle 50x 30x kaldıraç o var ya Telegram gruplarında sizi kandırıyorlar. İşte adam 10 dolarla 100x kaldıraç açıyor. Sonra diyor ki işte ben %500 PNL yap. Bu borsalar bu PNL'leri kaldırsınlar. Şu 100x ile kaç dolar işlem açtığını göstersinler. Bu zorunlu olsun. Kimse böyle paylaşım paylaşım yapmaz. Ben size söyleyeyim. Yani burada hiç kimse böyle 1000 dolar 100x işlem yapmıyor. Anlatabildim mi? Sizi kandırmak için böyle 10 dolardan çeşitli seviyelere atıyorlar buralara. Tamam mı, longları? Bu 10 dolarların belki 8 tanesi lik oluyor. 80 dolara gidiyor. Bir tanesi şans eseri tutuyor altlardan bir tanesi. Biraz yukarı gidince diyor ki %500 PNL attım ben diyor. Zengin oldum falan filan. Böyle reklam yapıp sizi Telegram'lara çekmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi Telegram'lardan uzak durun. Hepsi dolandırıcılık bir. Hepsi sahtekarlık arkadaşlar. Aptos'a baktığımızda Aptos'ta şu an 1.89'da bakın aşağı yönlü trend dönüşüm vermiş. Çok da çizmeye gerek yok. Buradan yukarı giderse gidebilirdi. Ama gidemezse demişim burada aşağılara doğru bekliyoruz. Alt hacime 1.60'a gelebilir. Benim alım yerlerim buralar demişim. Bakın buraları işaretlemişim. Buralar gelirse buralardan bir yerden de alabilirim demişim. Burada da arkadaşlar şurada bakın burada da hala kocaman bir alanda yani 1.50 1.55 arasında şurada arkadaşlar order blok var. Buralara kadar gelebilir. Şuralarda order blok var. Buralara gelebilir arkadaşlar. Buradan gidebilir.
Ekranı çok fazla karalıyorum. Bu arada yarın arkadaşlar bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Uzun süredir herkes canlı yayın istiyor. Yarın bir canlı yayın açabilirim bir sürprizle. Akşam herhalde 7-8 gibi olabilir bu canlı yayın. Aslında ilk canlı yayını eğitim grubunu açmayı düşünüyordum. Hatta kanalda yorum yapan bazı arkadaşlar açmayı düşünüyordum ama ilk canlı yayını herkes açalım diye düşündüm. Dolayısıyla yarın bir canlı yayın açıp bir değerlendirme yapacağız. Tam da düşüşe denk geldik. 5.90'a kadar bir iğne attı. Bakın üst bölgeye Fibonacci seviyesine nasıl iğne atmış. İndikatör gayet güzel çalışıyor. Bu arada Reborn TR indikatörü eğitim grubunda var ama bunu harici olarak iletişime geçip alanlar da var indikatör yazarından. Çok fazla indikatöre sahip olup tam olarak anlamayanlar var. Onlar için de arkadaşlar bir video çekeceğim. Hatta belki sonrasında bir canlı yayında sadece indikatör kullanım için anlatırız. Her videoda anlatıyorum aslında, tam olarak oturmamış olabiliyor. 5.23'te nerede? Golden seviyesinde. Dolayısıyla burası bir destek bölgesi. Kijun alttan çok sert sarktı. Burada 5.34'e tekrardan gelebilir ya da buradan sert bir şekilde tekrardan burada buluta doğru gelebilir. Dediğim gibi şuralarda bir yerlere doğru bir hareket bekliyorum. Buradan yukarı kırılım belki gelebilir. Benim için bu hala arkadaşlar %20. Buradan aşağı düşüş %80. Tekrar söylüyorum. Bu benim beklentim. Bu tutmayabilir. Sonra gelip taşlamayın. 3-5 kişi geldi tutmuyor falan filan dediler. Sinir bozuyor yani. Arkadaş bu benim beklentim. Sen buna inanmayabilirsin. Senin için bu %90'dır. Tamam mı? Sen buradan bir yerden dönüş beklersin. Zaten pek çok kişiye kalsa bu buraya düşmezdi. Şuradan bir yerden uçup gidiyordu. Değil mi? Dolayısıyla bu benim beklentim. Sen istersen buradan bir yerden long açabilirsin. Dersin ki buradan Golden'a geldi. Ben buradan yükseliş bekliyorum. Olabilir. Belki buradan yükselip gidecek. Benim beklentim öyle değil. Benim beklentim buralara doğru hepsinin Ichimoku buluta doğru yanaşması. Ondan sonra yukarı ya da aşağı kırılımı gerçekleştirmesi. Benim beklentim bu. Dolayısıyla arkadaşlar buralarda da şu bölgelerde de ciddi anlamda order bloklar var. Tekrardan bu arkadaşı 4 dolarlara doğru giderken görebiliriz. Render'a baktığımızda arkadaşlar render inanılmaz bir şekilde ivmelendi. Bakın buralardayken arkadaşlar render bulutu kırarsa yukarı patlama yapar diye söylemiştik. Geçmiş videoları izleyenler varsa. Neredeydi? 1.29 seviyelerinden, bakın 1.29 seviyelerinden 2.57'ye kadar geldi. Tam 2x yaptı gördüğünüz gibi. Spot'ta olanlar bile parasını 2'ye katlamış oldu. 10x yapanlar da 10 katını kazanmıştı. Bakın daha önce de söylemiştim, böyle uzun süre yavaş yavaş giden altcoin'ler, yani hacimsiz bir şekilde düşenler aniden patlamayla bu sürenin yarısı kadar bir sürede, bakın nereden nereye, yarısı da değil hatta neredeyse 4'te 1'e, şöyle 4'e bölersek evet yaklaşık olarak 4'te 1 bir zaman diliminde ne yapmış? 2x yapmış. Dolayısıyla arkadaşlar böyle uzun süreli düşüşler, yani bu şekilde insanları bezdiren düşüşler bir anda ani patlamaya neden olabiliyor. Pek çok altcoin düşerken render belki 1.87'ye gelecek. Belki render asla buralara gelmeyecek. Yani tekrardan 1.2'lere gelmeyecek, bilmiyoruz. Buralara bir yerlere gelip belki buradan yoluna devam edecek. Belki 4 dolara 5 dolara gidecek. Çok büyük bir düşüş olursa evet tekrardan render'ı burada bu şekilde görebiliriz. Yani şu iğneyi atarken görebiliriz. Yani render şuradaki gibi bir düşüş yapar mı bilmiyorum. Yani belki buralara gelmez. Belki Asla buralara gelmeyecek. Belki en fazla 1,5 dolarlara inecek. Buralardan bir yerden dönecek. Optimizm'e baktığımızda arkadaşlar Optimizm üst hacim bölgesinden aşağı doğru bir hareket verdi. Çok da yukarı gidemiyor Optimizm. Burada da Optimizm kontrol noktasında tekrar Kijun'a gelip tekrardan böyle 0.30'lu 29'lu seviyelere doğru gelecektir. Buradan dediğim gibi ya yukarı bir hareket ya da aşağı doğru bir kırılım. Ben açık söylemek gerekirse buraları bekliyorum. Buralarda bakın şu bölgede çok küçük bir order block var. Yani burada geldi, bu order bloğu alıp yukarı doğru hareketi verdi. Gayet güzel bir hareket gerçekleşmiş oldu. Bulutu da kırmış oldu. Chiliz'e baktığımız arkadaşlar Chiliz 0.4696'ya kadar yükseldi. Bakın Bulut'a diğerlerinden önce gelmiş oldu. Şimdi Chiliz burada karar aşamasında pek çok altcoin'e göre daha hızlı bir şekilde Bulut'a yatayda gelmiş oldu. Chiliz zaten inanılmaz bir yükseliş gerçekleştirmiş değil mi? Buralardan itibaren habire yükseliyordu. Şimdi Chiliz burada bulutun içerisine girip üst hacime doğru gelecektir. Biraz fazla şişmiş durumda. Yani üst hacimin de üstünde kırmızı Fibonacci bölgesinde üst seviyesinde geziniyor. Burada artık üst hacime gelip tekrardan kontrol noktasına bir düşüş yapıp buralardan destek alırsa yukarı doğru gidecektir diye düşünüyorum. QNT diye bir altcoin'e bakmışız arkadaşlar. QNT ne yapmış? Burada alt hacim bölgesine kadar gelmiş. Onun altına biraz sarkmış. 67'de daha sonra 82'ye kadar yükselmiş. Gördüğünüz gibi pek çok altcoin yaklaşık %30 %40 yükseldi. Şimdi arkadaşlar aşağı yönlü bir trend dönüşüm vermiş. Bulutun altında, bulutun alt noktası ve kontrol noktasının olduğu yere kadar gelmiş. Şöyle biraz yaklaşalım daha net görünmesi için. Bakın ne oluyor? Fiyat aşırı yukarı gidiyor ve buluta doğru yanaşıyor. Diğer altcoin'lerde beklediğim harekette böyle bir şey. Chiliz ve QNT bakın erken gelmiş. Erken kalkan erken yol alır hesabı. Bakın buralara bir yere gelip eğer bulutun altına sarkarsa tekrardan bu bölgeye bekleriz. Neden? Burada bakın böyle bir order block var. Tekrar bu order block'a gelip yani alt hacim seviyesine temas edip yani yaklaşık olarak 69 dolar seviyelerinden bu şekilde dönüşünü verebilir. Bilginiz olsun. Daha aşağılar gelirse artık bayağı bir aşağı gelir. Bonk'a baktığımız arkadaşlar Bonk da güzel yükseldi değil mi? Özellikle meme coin'ler çok iyi yükseldi. Bonk ne kadar yükselmiş? Yaklaşık %80 yükselmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bulut kırılmayla birlikte hepsi birden fırladı değil mi? Şimdi nerede arkadaşlar? Alt hacim noktasında. Bakın 4 saatlikte alt hacim, kontrol noktası, üst hacim tamamen buraya taşınmış durumda. Yani burada inanılmaz bir hacim dönmüş durumda. Dolayısıyla buralardan bir yerden destek alıp yukarı doğru gidebilir diye düşünüyorsunuz. Ama arkadaşlar olay öyle olmuyor burada. Tekrardan burada Golden'a gelip buralarda Kijun'dan destek alıp buralardan bir yerden evet gidebilir. Yani Golden alt seviyesinde neresi? 0,11509'dan. Ama sert bir düşüş gelirse arkadaşlar bu meme coin'ler yukarı çıktı gibi aşağıda sert düşerler. Tekrar buralara bir yerlere gelip buralardan dönebilirler. Near'a baktığımız arkadaşlar Near'da bakın üst hacim Golden bölgesine geldi. Şu anda sert bir kırmızıyla aşağı doğru iniyor. Burada Kijun'a göre çekilebilir. Tekrardan dediğim gibi burada buluta doğru yaklaşacaktır. Buluttan böyle kontrol noktası ve alt hacim bölgesinden bir yerden yukarı yönlü hareket verecektir. Şurada da zaten bir order block var. Burada gelip order block'a temas edip yukarı dönerse çok daha sağlıklı bir yükseliş olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar pek çok altcoin daha önce girmiş olduğunuz bu emirlere gelmeyebilir. Çok büyük çöküş olursa gelebilir. Eğer gelmesi Bitcoin, Ethereum nereden dönerse oradan almak gerekiyor. Tabii Bitcoin yukarı yönlü Giderken altcoin'ler de hemen fırlayacak diye bir şey yok. Bilginiz olsun, Bitcoin dominansla ezip de gidebilir. Pepe'ye baktığımız arkadaşlar gördüğünüz gibi Pepe'de aynı Bonk gibi diğer meme coin'ler gibi hızlı bir yükseliş sergiledi. Şurada bir order block var. Daha da aşağısında şurada bir order block var ama zaten bu order bloğu almış oldu. Dolayısıyla böyle bir order block şu an geçerli değil. Şurada çok küçük bir order block. Burada aşağı yönlü bir değişim vermiş. Kijun bölgesinde henüz aşağı kırılmış değil. Burada Golden'a doğru Bult'a gelecektir. Burada Bult'un alt noktasına tekrar bu alt hacim 0.50 0.7'ye gelip buralardan bir yerden dönebilir. Yani bu meme coin'ler çok sert düşüş gelirse gelebilir ama çok sert bir düşüş olmazsa Bitcoin, Ethereum'da buralardan bir yerden dönerse dönüş gerçekleşebilir. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bitcoin'de özellikle 83.006 çok kötü bir uçurum. Bir anda hava türbülansında uçaklar böyle şak diye aşağı iner ya, onun gibi 70.000'li seviyeleri bir anda inebilir. Aşağı taraflarda emirler dizili değil. 1.10 Ekim'e benzer çöküşte önümüzdeki günlerde görebiliriz. Bilginiz olsun. Dolayısıyla hani buralar gelmez falan filan gibi düşünmeyin. Her an her yer gelebilir. Her an bir yerden de dönebilir altcoin'ler. TIA'ya baktığımız arkadaşlar, TIA'da buraları beklemiştik ama gelmedi. TIA'yı şöyle temizleyelim tekrardan. TIA'da da burada golden seviyesinin üstüne atamadı. Yani en azından şu kontrol noktasına gelmesi gerekirdi. TIA şu an 0.5656'da. Buradan böyle bulta doğru yaklaşıp tekrardan buradan hareket verebilir. Dediğim gibi TIA aslında çok zayıf bir altcoin. Burada daha aşağılara düşüp oralardan da dönüş yapabilir. Yani eğer bir çöküş olursa en fazla düşecek altcoin'lerden bir tanesi de TIA. Ethereum Fi'ye uzun süredir bakmıyorduk arkadaşlar. Bakın eski çizimlerde ne demişim? Buradan bir yerden Ethereum Fi yukarı gider demişim ya da şuralara iner, buradan bir yerden gider demişim. Bakın çizdiğim yerin olduğu yerden bir yerden şuralardan yukarı doğru kırılım vermiş. Üst hacim 0.83'e kadar da gitmiş. Dikkat ettiyseniz Ethereum Fi diğer altcoin'ler gibi uçan kaçan bir altcoin olmasına rağmen çok büyük yükselişler yapmadı. Şu anda da bakın 0.76'da aşağı yönlü bir trend dönüşümü Golden'a geldi. Buralarda destek yapıp arkadaşlar buradan bir yerden dediğim gibi daha aşağılara gelebilir ya da buradan yukarı kırabilir dediğim gibi. Buralarda zaten bakın şurada tam burası order bloğun alınıp yukarı doğru gidildiği anlar. Pek çok altcoin'de de bu hareketi gördük. WLD'ye baktığımız arkadaşlar WLD 0.65-61'e kadar bir iğne attı. Dikkat ettiyseniz şu iğneyi atan altcoin'ler tekrardan oraları denemedi. WLD arkadaşlar daha sonra ne yaptı? Buradan aşağı doğru geldi. Şu anda üst haciminde altına inmiş durumda ve kırmızı bir mumla aşağı doğru gidiyor. Burada 0.59'a doğru gelip burada bulta doğru hareket edip bakın tam videoyu çekerken ne oldu? Kontrol noktası bir anda yukarı geldi. Alt hacim de yukarı geldi değil mi? Şöyle sileyim. Tam videonun olduğu anda yakaladık. Yani tam saatin geçişi olduğu anda bir anda yeni mum eklenmesiyle birlikte alt hacim kontrol noktası hepsi bir anda yer değiştirdi. Bu normal bir durum arkadaşlar. Normalde siz burada sabit hacim profil çekiyorsunuz. Her mumda hareket ettirmeniz lazım. İndikatörün en iyi yanı bunun hareket ediyor olması lazım. Dolayısıyla hareketin bir anda böyle yukarı gelmesi şans eseri bir durum değil. Bakın şu anda kontrol noktasından destek almış gibi bir şey olmuş oldu. Yani indikatörün hareketli olması aslında çok iyi bir avantaj. Bu çoğu indikatörde olmayan bir özellik. Buradan 0.61'e gelebilir. Dediğim gibi burada golden seviyesine doğru hareket edebilir. Buradan bir kırılım yaparsa tekrardan bu arkadaşı şuradaki order block bölgesi yani 0.48-49'larda görürüz. Buradan gelir Artık yükselişte izleriz. Linea'ya baktığımız arkadaşlar Linea bir türlü yükselmedi. Yani kim aldıysa Linea'ya muhtemelen küfür ediyordur. Herkes uçup kaçarken arkadaşlar Linea buradan 0.60'dan 0.70'lere zar zor geldi. Yani şuralara kadar zor geldi. Ne üst hacime geldi ne Golden'a geldi. Hakikaten Linea alanlar muhtemelen şu anda çok sinirlidir. Burada Bult'a kadar geldi. Yani buradan Bult'un altına kırarsa bu böyle daha da aşağı sert düşebilir. Bilginiz olsun. Arkım'a baktığınızda Arkım'da bakın bu yükselişi vermişti. Tekrardan böyle Golden seviyesinin oraya kadar geldi. Kontrol noktasını hafif atar gibi oldu ama oraya temas etmeden geri düşüş verdi. Arkımda burada 0.2148'den böyle alt hacime doğru gidip buradan tekrardan aşağı doğru şuradaki order bloğa doğru gelecektir. Belki buradaki order bloktan dönecektir. Buradan bir yerden dönüşünü bekliyor. Altcoin bakmak bayağı yorucu oluyor arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı geçiyorum. Belki bu altcoin videolarını daha az altcoin'lerle yapmak gerekiyor. Litecoin'e baktığımızda arkadaşlar Litecoin burada sat yakmıştı. Üst hacime gelmeden kontrol noktasının altına sarktı. Şu an Golden'da. Burada Golden'dan destek alırsa Litecoin tekrar 82 civarında dolanır. Zaten çok büyük yükseliş yapmamıştı. Buradan bulutun altına gelirse arkadaşlar bakın burada da order block seviyemiz yaklaşık olarak bu bölgede alt hacimin olduğu yerde buradan bir yerden yukarı yönlü hareketi verecektir. Çok büyük bir düşüş gelirse arkadaşlar 10 Ekim'deki gibi burada inanılmaz rakamları her altcoin'de görürüz. Bilginiz olsun. Dolayısıyla hemen order block geldi alım yapalım gibi düşünmeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. Çok büyük bir çöküş gelirse bir anda alım yerleriniz bile eksiye dönebilir. Dönüşü görmeden alım yapmayın. ZEC'e baktığımızda arkadaşlar şöyle biraz daha geri gelelim Zcash'e. Ne demiştik? Zcash şuralara bir yere geldiğinde bu tekrardan böyle yukarı doğru gidebilir. Ama buradaki kırmızı bölgeye geçemezse aşağı doğru inecektir dedim. Eğer buraya geçerse tekrardan belki 1000 dolarlara falan gider diye söylemiştik. Zcash ne yaptı arkadaşlar? Burada üst hacim bölgesine kadar geldi. 500 dolarlar seviyesi şu an 480'de. Bu arkadaşı 780'den birilerine sattılar değil mi? 710'da sattılar. Bakın şu bölgede inanılmaz hareket oldu. Burada insanlara çok ciddi satış yaptılar. Sonra düştü. Şimdi hafif yükseldi. Şimdi buralarda çok da yükselmemiş dikkat ettiyseniz. Böyle uçup kaçmamış. Burada arkadaşlar tekrardan 326'ya doğru bir düşüş gelebilir. Tekrardan burada Zcash'i yukarılarda görebiliriz. Ama açıkçası ben olsam Zcash almam. Zaten yeteri kadar hareket yapmış durumda. Son olarak arkadaşlar Virtual diye bir altcoin sorulmuş. Burada gördüğünüz gibi şurada bir order block var. Tam alt hacimin olduğu yerde 0.62'de. Bu da zaten inanılmaz bir yükselişle neredeyse 2x yapmış. Yani eğer bunu aldıysanız buralar satış bölgesi. Tekrar söylüyorum. Buradan çıkmanız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi üst hacime tekrardan gelmiş oldu. Şimdi üst hacimin altından tekrardan böyle Kijun'a doğru gelebilir. Buradan tekrardan aşağı doğru bir hareket yapıp buralardan bir yerden tekrardan yukarı doğru hareket yapabilir. Ama eğer çok sert bir düşüş olursa tekrardan bu almış olduğumuz karı tekrardan sıfırlarız. Dolayısıyla kardaysanız buradan satmanız lazım. Bu tekrardan aşağılara gelip buralardan bir yerden dönebilir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.